Öykü, Tuba Çiftçi. Görünmeyen. Vallahi yakmamışık hakim bey. Tamam, denemişik ama yakma makma yok. Buraya niye mi geldim? Şimdi hakimim bakın. Ben Hasan. Köylüce Hasan derler bana. Buralı da değilik biz. Kuş uçmaz, kervan göçmez bir köyden kalkmışık gelmişik bu Allah'ın şehrine. Askerler köyü boşaltın deyince yarımız sınır dışına, yarımız da aha böyle büyük şehirlere göçmüşüz. Babam desen ben baba yadigarı evi, ata toprakları bırakmam deyip kaldı. Bizi de buradaki akrabalarımızın yanına gönderdi ya, geçmişleri kınalı tabii, sinmedi içimize. Çok da duramadık zaten, çıktık oradan. İt bağlasan durmaz bir barakaya yerleştirdim onları. Ben de işte aha bu arkadaşlarla beraber bir kulübede kalmaya başladım. Kulübe dediğime bakmayın hakimim, küçük bir yer, kıç kıça yatarız. Zaten 2 ay geçmedi, babamın da vefat haberi gelince benim kambur iyice büküldü. Yok hakimim, ne hayat anlatması. Niye yaktığımızı anlatıyorum işte. Aha şu Porsuk Hayri, bu da Çakıcı Hüsam, sanayide çalışırdı bir ara ya, ustası buna park etmeye çalışınca ayrıldı oradan da bizle takılmaya başladı. Tamam doğru konuşurum da sokağın emzirdiği çocuk da bu kadar hakimim. Daha önce mahkemeye de çıkmamışık, fiyakamız yok yani, anladın mı? İşte ne diyordum, bu Çakıcı Hüsam'ın gece üzerine örttüğü gazeteye gözüm ilişti bu sabah. Sobada Çakıcı'nın yanaşması ustası Haşim'den arakladığımız odunlar var ama nasıl güzel yanıyor itoğlu itler, çatır çatır. Neyse hakimim, gazeteye bir baktım, kadın kocası olacak dallamadan kaçmış. Adam da bunu görmek istemiş. Her yolu denemiş, bir yol tutturamamış. En son almış benzini dökmüş üstüne. Tabii itfaiye, polisler falan seferber. Bulmuşlar kadını, görüştürmüşler eşiyle. Sonra ben de bir şimşek çaktı. Toplanın lan dedim, aldım bunları karşıma. Ulan dedim, madem durduğumuz yerde otluyoruz, şimdi bir de güneşe karşı işeyelim bakalım ne olacak? Doğrudur hakimim, ben yaptım planı. Yaptım da niye yaptım? Biz sabahın körüyle sokağa çıkar, gecenin zifirisinde barakaya döneriz. Kimimiz mendil satar, kimimiz simit, kimimiz yara bandı. Ceptelik sonuçta. Ne iş bulsak yaparız. Ama bu bizim cadde yok mu? Kimse görmez bizi. Sesimiz hiçbir kulağa çarpmaz. Ya cam kapatırlar ya kafalarını çevirirler. Bizim yeni yetmelerden biri, Fırlama Celil deriz biz, daha altısına yeni basmış. Bir gün koşarak geldi bana, abi ben görünmez oldum diye tutturuyor. Bas git oğlum dedim, ben görüyorum dedim ya. E diğerleri görmüyor ama dedi. Ben de şimşek çaktı yine. Ulan dedim, canına ezan okuduğumun dünyası. Ya sen bana görüneceksin ya ben sana. Ahdettim hakimim. Git şu bakkaldan ekmek çal gel dedim fırlamaya. Kaptı geldi ekmeği köpoğlu. Ama nasıl koşuyor? Bu bitirim önde, bakkal arkasında. Abi görüyor beni diye telaşla saklandı arkama. Verecekleri zaman görmezler ama alacakları olunca görmedikleri delik yoktur bunların hakimim. Fırlama Celil'in dediği doğruydu nihayetinde. Biz görünmezdik, görünmüyorduk. Doğrusu bu insanlarda değil bizi görecek göz, yanı başlarını dahi görecek hal yok. Arada bir gelir bu büyükler evlerimize, arkalarında kamera ordusuyla. Buzdolabını doldururlar, çocuklara oyuncak alırlar. Yoksul ailelerimizin yanındayız der giderler. Sabahına biz yine caddelerde arazi. Tarla yanmış, hasat yok. Ekim biçmeye çalışıyoruz, anladın?
Neyse ne diyordum, bunlara dikkat kesildim ben. Her gün her Allah'ın günü aynı caddelerde iş yapıyorlar. Sorarım hakimim, milyon tane insandan biri de dönüp bakmaz mı? Bakanlar var ama onlar kendileri için bakıyor, vicdan yapıyorlar güya, anladın mı? Acıyorlar akıllarınca. Acınacak taraf biz miyiz hakimim? Çalışıyoruz biz. Emeğimizle, alın terimizle çalışıyoruz. Bizi çalıştıranlar da değil mi kabahat? Bu Celil, dedim ya fırlama Celil, taktı tabii bu görünmezlik olayına. Abi yemin olsun ben görünmezim deyip duruyor. Oralı olmadık, yeni yetme, daha toy. Ne de olsa alışır sokakta çalışmaya, insanların kayıtsızlıklarına dedik ama bir gün bir şey oldu hakimim. Benim fitil ondan sonra ateşlendi. Almış bir kutu yara bandı, girmiş caddeye yine. Yara bandı alır mısınız diye dolanıyor. İzledim bir süre, küçük ne de olsa. Yanımdan fazla ayırmam ben bunu. Benim de kardeşim var nihayetinde. Kimse buna cevap vermiyor hakimim. Kadınlar çocuklarını kat kat sararken Celil'in altındaki yırtık köseli ayakkabıya ilişti gözlerim. Adalet mi lan bu dedim. Acıdım çocuğa. Bir baktım bizim Celil yine bağırıyor. Ben görünmez oldum, ben görünmez oldum. Sonra yola fırladı aniden. Fırlamasıyla arabanın çarpması bir oldu tabii. Herkes üşüştü başına. Vah yavrucak, vah yavrucak diye ellerine vuruyorlar. Celil ne dese beğenirsiniz. Siz beni görüyor muydunuz? Yara bandı alın be abla. Sonra yumdu gözlerini. Bağırdım, ağladım ya ne fayda. Ama içimdeki isyanım da bitmedi. İki yüzlü bunların hepsi. İlla ölelim mi hakimim? İlla başımıza bir şey mi gelsin sesimizi duyurmak için? Bizi görmeleri için arabanın altında kalmamız, kendimizi yakmamız mı lazım? İnsan insanı olduğu gibi göremez mi? Ondan beridir yanar içim. Ulan madem bizi gören yok, halimizi duyan yok dedim. Gittik aldık benzini, meydana toplandık, döktük etrafımıza. E tabi şov milletiyiz, hemen üşüştüler yanımıza. Kimi telefona çekiyor, kimi polisi filan arıyor. Artık görürsünüz bizi dedik. Yaktık çakmağı. Niye yaktık bilmiyoruz tabii aslında. Belki de fark etsinler istiyorduk bizi. Hem bakın işe yaramış olacak ki koca devlet bile gördü bizi. Yok hakimim, devlete lafım yoktur benim, sümme haşa. Var olsun başımla beraber. Ama biz de insanız be hakimim. Neyse işte benzini dökmemizle kendimizi burada bulmamız bir oldu yani anlayacağınız. Vaziyeti durum budur hakimim. Ha benzin mi niye alev almadı? Kandırmış bizi pompacı. Benzin yerine su vermiş piç.